Almanya koronavirüs kısıtlamalarının ardından normalleşme dönemine başlıyor. Normalleşme süreci acaba Almanya'da nasıl işle, işleyecek? Ayrıntıları almak üzere Frankfurt'a gidiyoruz. Haber muhabiri İsmail Erel karşımızda.
Evet, Almanya'da haftalar sonra normalleşmenin ilk adımları atıldı. Bu kapsamda on altı Aralık tarihinden bu yana kapalı olan berber ve kuaförler bugün tekrar açıldı. Başbakan Angela Merkel ile eyalet başbakanları arasında yapılan son toplantıda berberlerin ve kuaförlerin de yasaklanması kararlaştırılmıştı. Ee, yaklaşık iki buçuk aylık bir e, süre geçti bu e, zaman diliminde ve Almanya'da Merkel ile eyalet başbakanları yapılan bundan önceki toplantıda da kuaförlerin bir Mart'ta tekrar açılabilmesine karar vermişti ve şimdi bugün itibariyle kuaförler açtı. Koronavirüsle mücadele kapsamında alınan önlemlerin e, kısmen başarılı olması, vaka sayılarının düşmesi üzerine açıldı berberler. Ancak birçok eyalet açılımın berber ve kuaförlerle sınırlı kalmasını istemiyor. Çarşamba günü Başbakan Angela Merkel ile yapılacak video konferansta eyalet başbakanlarının daha geniş açılımlar istediği de gelen haberler arasında. Buna göre eyaletler özellikle dükkanların açılması konusunda baskı yapıyor. Aynı zamanda eyaletlerin her yüz bin nüfusa düşen ortalama yeni koronavirüs vakasında da yeni bir düzenlemeden yana olduğu gelen haberler arasında bulunuyor. Buna göre eyaletler dükkanın açılması için her yüz bin nüfusa otuz beş yeni vaka değil, elli vakaya kadar bile açılmasından yana. Berberler ve kuaförler açıldı. Şimdi de, de, diğer dükkanların da açılıp açılmayacağı ise merakla bekleniyor diyelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.